Merhaba arkadaşlar, şimdi size karpuz nasıl seçilir onu göstereceğim. İlk başta yere bakan yer biraz sarı olacak. Şu çizgiler düzgün olmayacak, dağınık olacak. Şu kuruymuş, yaşmış önemli değil çünkü yeni kesildiği zaman yeşil olur. Birkaç gün sonra kuruyor. Şu dar olduğu zaman dişi, biraz geniş olduğu zaman erkek oluyor. Evet, şimdi karpuzumuz 17,5 kilo, yani 17,6. Şimdi burada bir meyve bıçağımız var. Yersem bunu da tam ortadan ikiye böleceğim. Evet. Gözüküyor mu?
Evet.
Ya Allah. Çek bakayım. Şöyle getir, getir, getir. Evet. Dur, videoyu kapatma. Dur, kapatma. Şöyle. Karpuzun hası böyle seçilir.